Medine'ye varamadım, gül kokusu alamadım. Ben Resul'e doyamadım. Yaralıyım, yaralıyım, yaralıyım. Ben Resul'e doyamadım. Yaralıyım, yaralıyım, yaralıyım. Kabe'nin örtüsü kara, açtı yüreğime yara. Bulunmaz derdime çare. Yaralıyım, yaralıyım, yaralıyım. Bulunmaz derdime çare. Yaralıyım, yaralıyım, yaralıyım. Rabbim nasip eyle ne var, hasreti kalbimi dağlar. İki gözüm durmaz ağlar. Yaralıyım, yaralıyım, yaralıyım. İki gözüm durmaz ağlar. Yaralıyım, yaralıyım, yaralıyım. Resulü görebilseydim, derdimi söyleyeseydim, gam çekmezdim ölseydim. Yaralıyım, yaralıyım, yaralıyım. Gam çekmezdim ölseydim. Yaralıyım, yaralıyım, yaralıyım. Rabbim nasip etse gitsem, Beytullah'a tavaf etsem, Hacerül Esved'i öpsem. Yaralıyım, yaralıyım, yaralıyım. Hacerül Esved'i öpsem, yaralıyım, yaralıyım, yaralıyım. Kabe'nin o siyah taşı, akıttım gözümden yaşı, bulunmaz Resul'ün eşi, yaralıyım, yaralıyım, yaralıyım. Her an Resulü özlerim, bu yüzden gülmez gözlerim, açık gider şu gözlerim, yaralıyım, yaralıyım, yaralıyım. Açık gider şu gözlerim, yaralıyım, yaralıyım, yaralıyım. Bu arzumu Muhammed'e, hacılar söyler Ahmet'e, çağırsın şu fakiri de, yaralıyım, yaralıyım, yaralıyım. Çağırsın şu Ercan'ı da, yaralıyım, yaralıyım, yaralıyım.